Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. O zaman videoya başlayalım. Bu eli alırız inşallah. Lan ne oldu? Benim karakter nerede? Heh, geldi. Hemen aldık ilk killimizi. Buna bir dürbün almam gerekiyor. Tüh, öldük. Hemen yeneceğiz. Oha!
Killing spree for the blue team.
Aldınız mı diğerini? Tamam. Lan seni adam zannettim, bir numara. Aldık. Sakin. Canım bir. Oradadır. Ben biliyorum. Aldım. Aldım arkala. Arkaladılar. Ama yani biraz kötü oynuyor olabilirim arkadaşlar. Elimin alışması gerekiyor. Daha yeni yükledim eski hesabım.
Spree for the blue team. The blue team is in the lead.
Alır mıyım? Aldık, tamam. Ne? Neyse. Yeneceğiz ya. Sıkıntı yok. Kaç kilim var göremiyorum. Maalesef. Ortadaki silahı almışlar ya. Aldık. Onu da aldık. Gel gel gel. Yiyorsa buraya gel. Aldım, onu da aldım. Tekrar.
Hassasiyetim biraz kötü olabilir. Bu sefer alamadık. Hassasiyetim çok kötü. Hadi hadi hadi. Aldı ya. Bir numara. Leşimi alma. Oha oğlum, adamların base'indeyiz lan.
Great. You're about to win.
Pustu bak bak. Öldürün. Tamam öldür. Öldüm. 38-19 mu? Yuh. Böyle rastgele at. Finish. MVP oyuncu kim acaba? Ben kaç RM aldım ki bu 12 RM almış? Tüh lan. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Bir farkla. Bir de onun kombosu 8'miş. Tüh. Bir el daha atarız. İkinci ele başlayalım mı? Başlayak. Başladık arkadaşlar.
Team match. Let's go.
0-0. Bakalım ilk kill'i kim alacak? Onlar aldı. Ama bizim ilk öldürmeyi de ben alacağım. Ne dedim? Orada adam var orada. Ay arkadaşlar cana bak. Tamam, onu aldı, onu aldı. No, oha. Bunlar iyi oynuyor. Belli yani bunlar niye oynadı.
Oha oğlum. Bunlar iyi oynuyor. Ben bir skoru yükseltip geliyorum. Arkadaşlar ya az önceki maçı kaydetmemiş ekran kaydedici. Muhtemelen kapatmış. Ben bu videoyu diğer videoyla eklerim muhtemelen. O yüzden şimdi tekrar başlıyoruz. Başladık arkadaşlar. Oha. Bir saniye. Elim şu anda alışmadı. Buradaydı en son. Bunun tek bir çaresi var. Bu. Ölün lan artık. Az önce bir bomba. Oo! Bombayla elledim, gördünüz. İsmail. Leşimi çaldılar. Arkadaşlar dürbün de olmasaydı alırdım. Aldım. Tamam. Kolaylar, kolaylar. Basitsiniz. Ez game, çerez game. Allah ölmemiş, ölmedi zannettim. Ben burada durmam çok sıkıntı. Bu arada sıkmadı, gördünüz mü? İlk başta sıkmadı. Çok öldüm ama sıkmadı. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Sıkmadı ya. Bana ne, ben saymıyorum. Abim. Ben saymıyorum ya. Bana ne oğlum ya? Sıkmadı. Allah'ım ya Rabbim. Fırlat lan şu tavayı da. Gördüm. Neyse Allah, bu el kötü oldu arkadaşlar. Bu el için özür dilerim. Zaten buraya kadar kimse izlemeyecek. Onu da biliyoruz.
Ya of, bu el baya kötü oldu ya. Muhtemelen sonuncuyum ben. Ba oğlum, benim önümdeki adamı niye öldürmüyor da o bana geliyor ya? Bu PUBG sinir hastası yapıyor diye diyorlar. Gerçekten doğru. Beni ilk defa şu anda böyle sinirli görüyorsunuz değil mi? Doğru. Lan oğlum. Son bir kill. Seni öldürmezsem benim de adım Taha değil. Finish. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. Sizleri öpüyorum. Bye bye.